Burası Sülüklü Göl'ün girişi. Diğer tarafta da yürüyüş parkuru var. Bu muhtemelen yaylaya çıkıyor. Sülüklü Göl, Murat Gölü yürüyüş parkuru. Rakım yedi yüz dört metre. Buradasınız diyor. Muhtemelen buradan sola doğru gideceğiz. Yukarıya. Burada güzel kamp atılır. Biz kamp atmaya gelmedik. Böyle bir ilk gelişimizde burayı keşfedelim istedik. Güzel bir kahvaltı yapıyoruz şimdi. <clears throat> Bakalım gezeceğiz. Şimdi iki tane rotamız var. İki rotadan yaylaya çıkılıyor. Görevli arkadaşa sorduk ama pek bilgi sahibi değilmiş.
Bir rota üzerinden yürüyüş yapacağız. Burada kamp yapılan yerler var arkadaşlar, bakın. Çam, çadır kuranlar var. Çok fazla kalabalık değil, iki kişi. Bir de diğer tarafta var. Hafta sonu daha kalabalık olur diye düşünüyorum. Bir de bu yola buraya gelmek gerçekten zahmetli. Çok virajlı yollar var. Ama geldiğinize değiyor yani. Çok da güzel bir yer. Arkadaşlar bu bölgede balık çok fazla var ama avlanmak yasak. Bakın kocaman balıklar var. Sazan balığı. Belki de beş yüz yıllık bir ağaç yıkılmış. Arkadaşlar şimdi Sülüklü Göl'den ee, bir rota bulduk. Rotadan yukarı yaylaya doğru çıkıyoruz. Şu gördüğünüz tepelerin ardına çıkacağız. Ama diğer taraftan döneceğiz muhtemelen. Çok eğimli bir yokuş. Yaklaşık otuz beş kırk derecelik bir açıyla çıkıyoruz. Gerçekten yorucu. Havada biraz sıcak. Bakalım. Devam. Yaklaşık altı yüz metre yükseklikteyiz. Ve burada ilginç bir şekilde kurbağa gördük. Bakın.
Evet, kurumuş bir kurbağa.
Kurumuş. Muhtemelen bayağı da zaman geçmiş üzerinden. Bakın gözleri, ayakları. Sen ne olduğunu düşünüyorsun? Buraya nasıl geldiğini düşünüyorsun?
Yani büyük ihtimal bir hayvan bunu alıp getirmiştir.
Ama hayvan getirse bu burada yenmiş olması gerekir.
Yememiş.
Şu sol sağ bacağı yok. Sağ bacağı yok ama diğer taraflar sağlam.
<clears throat> Kuruyunca kokmuştur.
Herhalde sağ bacağını, hayır, sağ bacağını yedi, tadını beğenmedi, bırakmış da olabilir. Bir kuş türü.
Baksana şu parmaklarına.
Evet, gerçekten çok ilginç. Bunu alıp saklayacağız arkadaşlar, bakalım.
Evet.
Bir, evet, bir anımız oldu gerçekten.
Benim bir de kurumuş yengecim var.
Bu bize sürpriz oldu yani.
Sanki bir de yol var gibi aşağı.
Yani bu yoldan çıkmak da gerçekten de cesaret ister yani.
Evet, bayağı bir çıkmışız. Tırmanmış.
Yaklaşık altı yüz yedi yüz metre rakım yaptık. Zirve yaylaya ulaştık. Oldukça yorucu bir yol, zorlu bir yol ama e, gerçekten değdi. Şu gördüğünüz manzara her şeye değiyor. Vadinin alt noktasından yol başlıyor. Sapa yollardan yaylaya ulaşıyorsunuz. Arka, arka tarafta da hayatım o çeşmeyi göster istersen bak. Yukarıda da yüz metre yukarıda da çeşme var. Oraya geldiğinizde suyunuzu alabilirsiniz. Suyunuzu içebilirsiniz orada. Gerçekten güzel bir yer. Herkese tavsiye ederim bu rotayı. Bolu'dayız. Mudurnu yaylalarında geziyoruz. Buz gibi su. Burada da nane var.
Bakın bunlar taze dağ nanesi. Gördünüz mü? Burcu burcu kokuyorlar. Bunu yıkayıp mataramızın içine atacağız. Suya biraz fresh etkisi yaratıyor.
Nane esansı.
Gerçekten aynen nane esansı. Gerçekten güzel. Muhteşem kokuyor yani. Bak. Gel bak.
Harika. Baktım ben ona.
Mükemmel kokuyor. Ama yıkamadan atmayın tabii. Evet, yaylaya çıktık. Yayladan Sülüklü Göl manzarası bu şekilde gözüküyor. Gerçekten muazzam. Arkadaşlar bu rotaya gelmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. İnanılmaz bir doğası, inanılmaz bir havası var. Bakın ördek, şey ördek diyorum. Kurbağa sesleri ben buradan alabiliyorum. Bak kaç metre yükseklikteyiz.
Evet, ben de duyuyorum.
Aşağısı Sülüklü Göl. Biraz zoom yapayım isterseniz. Evet. Çöldeki bir vaha gibi gözüküyor aslında bakarsan, değil mi? Sülüklü Göl arkadaşlar, e, karıştırmayın. Sülüklü Göl derken içinde sülük mülük yok. İçinde sazan balıkları var benim gördüğüm kadarıyla.
Ve bolca kurbağa var.
Bolca da kurbağa var. Hatta rotada giderken kurumuş kurbağalara da denk geldik.
Bir tanesini aldık.
Evet, bir tanesini <laughs> hatıra olarak aldık. Çantamızda duruyor. Karşı tarafta görüyorsanız bakın, muhteşem bir manzara. Burada kamp atabilirsiniz. Kamp alanları var burada. Gece biraz soğuk olur. Ona göre ekipmanlarınızı getirmenizi tavsiye ederim. Güzel. Devam edelim.